Olan Şalpazarı yöresel mutfak kültürüyle ilgili olarak e, etkinlik e, düzenleniyor. E, bayanlarımız e, şu anda e, yufka açıyorlar. E, bir taraftan açılıyor, bir taraftan pişiriliyor, bir taraftan e, Ağasar'dan e, getirilen e, Ağasar balı ile beraber e, ballanıyor, yağlanıyor. E, yanımızda yanımızda e, Geyikli Derneğimizin Kadınlar Kolu Başkanı Ayşe Karagöz var. Başkanım e, kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Etkinliğimiz, e, mecimiz kolay gelsin. Şu anda ne yapıyoruz? Nedir? İşlerimiz nasıl gidiyor bakalım.
Güzel gidiyor işlerimiz.
E, konuyla ilgili olarak e, bir şey söylemek ister misin? Seni dinliyoruz.
Çok teşekkür ederim. Bayanların ellerine emeğine sağlık. Güzel gidiyor. Her şey yerinde. Yağlı pişimiz var. Burada açıyorlar. Ocakta pişiriyorlar. Arkadaşlar yağlıyorlar. Hamurlar.